Merhaba, ben Volkan. Bu videoda eBay'de satış yapabilmek için PayPal hesabı açacağız. Videoda Amerika'da PayPal hesabı açarken ihtiyacımız olan adres ve telefon bilgilerinin nasıl alındığına dair bilgiler üçüncü videonun serilerinde mevcut. PayPal hesabınızı açtıktan sonra V P N ile sık sık PayPal hesabınıza giriş yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü V P N yöntemi yeterince güvenilir değil. Hesabınız suspend olabilir. Sanal bilgisayar yöntemi çok daha güvenilir bir yöntemdir. Bu nedenle sizlere sanal bilgisayar yöntemini bir sonraki videoda anlatacağım. Siz de bu yöntem ile PayPal hesabınıza giriş yapacaksınız. PayPal hesabınıza sık sık giriş yapmanıza gerek yok. Gerekli ayarları yaptıktan sonra sadece paranızı çekmek için PayPal hesabınıza giriş yapacaksınız. Bu şekilde hesap sağlığınız en üst düzeyde olacaktır. Şimdi PayPal hesabımızı açalım. Sizlere daha önce anlatmış olduğum V P N programını çalıştırıyoruz. Buradan Amerika'yı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi V P N bağlandı. Daha sonra tarayıcımızı açıyoruz. Buraya PayPal yazıyoruz. Giriş yapıyoruz. Burada link bölümünde U S yani United States yazdığına dikkat edin. Eğer T R yazarsa girmeyecektir. Yazmıyorsa siz yazabilirsiniz veya videonun yorum bölümünden direkt olarak linke tıklayarak bu sayfaya giriş yapabilirsiniz. Buradan Sign Up diyoruz. Yeni üyelik açacağız. PayPal bize iki adet seçenek veriyor. Personal Account, Business Account. Personal Account kişisel hesap, Business Account ise şirket hesabı diyebiliriz. Biz bugün kişisel hesap açacağız ama umarım yakında kazançlarınız ciddi oranda artar ve Amerika'da şirketinizi kurup şirket hesabı açarsınız. Buradan Personal Account seçeneğini seçiyoruz ve Next diyoruz. Burada bize telefon numaramızı soruyor. Daha önce açmış olduğumuz Amerika telefon numarasını buraya giriyoruz. Next butonuna tıklıyoruz. Bize doğrulama kodu gönderecekler. Doğrulama kodunu bu bölüme giriyoruz. Daha sonra bizi bu şekilde bir sayfaya yönlendiriyor. Buraya mail adresimizi yazıyoruz. Bu bölüme ismimizi yazıyoruz. Soyadımızı yazıyoruz. Ve bu bölüme şifremizi yazıyoruz. Daha sonra Next butonuna tıklıyoruz. Bu bölümde bizden adres bilgilerimizi istiyorlar. Daha önce almış olduğumuz sanal adresi bu bölüme giriyoruz. Benim almış olduğum adres burada. Buraya adresi yerleştiriyorum. Otomatikmen doğruladı. Bakalım doğru mu? Evet. Adres doğru. Buna basıyorum. Otomatikmen yerleştiriyor. Apartman numarası da burada. Bunu da buraya yazıyorum. Gördüğünüz gibi adresimizi buraya yazdık. Buradan onaylıyoruz ve kabul ediyoruz. Buradan Alt tarafta bulunan sonra kartımı ekleyeceğim bölümüne tıklıyoruz. Ve bizi PayPal ana sayfasına yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi PayPal hesabımızı açmış bulunmaktayız. Daha sonra mailimizden PayPal hesabımızı onaylıyoruz. Buradan Confirm my email address diyoruz. Ve bizden şifremizi istiyor. Şifremizi yazıyoruz. Şifremizi girdikten sonra buradan çarpı diyerek çıkıyoruz. Buradan hesabıma git bölümüne tıklıyoruz. Ve PayPal hesabı açtık. Daha sonra TransferWise hesabı açıp buradan Wallet bölümünden TransferWise hesabımızı e, PayPal hesabımıza ekleyeceğiz. TransferWise hesabımızı da PayPal'a ekledikten sonra sanal bilgisayar yöntemini sizlere anlatacağım. Sanal bilgisayar yöntemini anlattıktan sonra PayPal hesabı açma dersini tamamlamış olacağız. Bundan sonraki videolarda eBay eğitim serilerine devam edeceğiz. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.